Selam sayın dinleyici, ben Ayşen. Hayattan aldığım dersler ve çıkarımlarla karşındayım. Bu haftaki konumuz insan olmanın bizi diğer canlılardan ayıran en temel unsuru düşünce ve eşittir sorgulama. O zaman başlayalım. İnsan yaratılış gereği her zaman sorgulama ve düşünme üzerine yoluna devam etmiştir. Günümüz şartlarında bunu ne kadar yapıyoruz? Ya da bizi diğer canlılardan ayıran en temel özelliğimiz artık bizde ne kadar kaldı? Birazcık bunlardan bahsedelim. Newton'un yer çekimini bulması gibi bu elma nasıl düştü? Ya da daha öncesine gidelim. Bunca muazzam bir sistemin içerisinde bu sistemi yöneten birilerinin bir şeylerin olması gerektiği üzerine uzun yıllar düşünmüştür. İşte gök gürültüsü olduğunda Tanrı'nın o olduğuna inanan, işte güneş olduğuna inanan, güneş battığında Tanrı'nın onları terk ettiğini düşünen, bu şekilde düşüne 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 bir şeylerin çıkarımlarını hayatına endekslemiştir. Çıkarımlar, sorgulamalar ve dediğimiz gibi yine temelde hepsinin başında düşünce var. Şu an neyi ne kadar düşünüyoruz? Yapay zeka, evet, hayatımızda birçok şeyi kolaylaştırmış ya da hızlandırmış olabilir. Açıkçası insan olmanın gerektiği durumları ben neden yapay zeka yaptırmalıyım? Birinci sorgulamam bu benim. Ben şu an mesela gerçekten düşünüyorum. Bir metin yazacaksam bunu neden yapay zeka yapıyor? Ben yapamıyor muyum? Tamam, vakit, zaman işte ya da belki Türkçe olarak ya da cümle kuruluşu olarak iyi olmayabilirsin ama yani sonuçta hani bu beyin sonsuz bir olgudur ya, istediğin kadar bir şeyleri data yapabilirsin, ekleyebilirsin, öğrenebilirsin. Yani böyle bir özellikte dünyaya gelmiş canlılar olarak neden bunları basitleştirip yok etme eğiliminde bir hayat sürüyoruz? Bakıyorsunuz işte eski şarkılar ne kadar anlamlı, ne kadar manalı. Hani şarkıyı dinlerken müziğine ayrı, enstrümanlarına ayrı bir tarafta ölüp bitiyorken diğer taraftan da sözlerine çok dikkat ediyorsunuz. Sözleri o kadar anlamlı ki gerçekten birilerinin bir şeylere dışa vurumu o kadar etkili olmuş ki kaleme alınan şey insanın kalbine, karşısındaki insana dokunabiliyor. Bu da bir düşüncedir. Yani bunu düşünüyorsun, hissettiklerini kağıda döküyorsun. Bu da yine temelde aktarımdır. Şu an neden böyle değil? Ben geldim, sen gittin. Yani beyin yapısı o kadar tembelleşti ki çalışmıyor. Çalışmayan beyinler. Birçok buluşun, hayatımızı kolaylaştıran birçok şeyin vakti zamanında bu insanların düşünmesiyle, sorgulamasıyla, üzerine eğilim göstermesiyle bir şeyler değişmiştir. Peki artık neden bir şeyler değişmiyor ve neden insanlar olarak, toplum olarak daha böyle sürü tarzında, daha korkak bir halde, kendini işleyemeyen, dışa vuramayan, aklını, fikrini Düşünmek ya. Düşünüyorum, o halde varım. Bugün böyle şey olmuşum, kırmızı kırmızı. Çat çat çat. Şuradan bir müzik açalım azıcık şöyle. Açılsın da sanki müzik çok mu müziğe benziyor? Fıtı fıtı yapıyoruz da öyle değil ya, öyle değil. Yani müzikte bile eski dönemlere bakarsanız birçok makam var ve bu makamlar insan ruhunda belli frekanslara iyi gelecek şekilde ayarlanmıştır. Şu an dinlediğimiz bütün müzik altyapılarında ortak bir frekans var. Sadece sözler değişiyor, arada ufak tefek ritimler değişiyor. Ama hiç kimse bunu böyle sıradan ya da olağanmış gibi değil de sanki farklı bir şeymiş gibi algılıyorlar, yani algılıyorlar. Hiç kimse bunun aynı olduğunun farkında değil ya da farkında bilmiyorum. Belki çok az bir kısım farkında ki onlar da zaten ona göre tarzlarını ya da dinledikleri şeyleri değiştiriyorlardır. Sorgulamıyoruz biz ya. İnsan olmanın en temel özelliğinden insanlar olarak nasıl uzaklaşırız? Sorgulama ya, sorgulama. Kitap okumak yok. Hiçbir şey yok. Birileri bir şeyler söylüyor, birileri bir şeylere inanıyor. Kimse bir şeyi araştırma peşinde ya da nasıl olduğunu öğrenme peşinde değil. A kişisi konuşuyor, B kişisi konuşuyor, C kişisi inanıyor, ister ona inanıyor, ister buna inanıyor. Zihin ne istiyorsa ona inanıyor falan. Ama temelde sen kendi başına zaten düşünebilen bir varlıksın ya. Hani sorgulayabilen bir tarafın da var. Neden? Hani işin kolayına mı kaçmak istiyoruz yoksa gerçekten beyinsel aktivite olarak tembelleştik mi? Neden bu kadar sorgulamıyoruz? Neden bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyoruz belki de. Ama bu mudur temel, bu mudur? Hani bir şeyler olmalı ki birileri birilerinin hakkına girmemeli. Hani standartta, dümdüzde sorgulamadan, düşünmeden robot gibi sabah kalk, işe git, akşam gel, yemek ye, yat. Çocuk okula gitsin, çocuk okuldan gelsin, çocuk okulda ne öğreniyor, öğretmenler ne kadar verimli. Ya zaten insanların hiçbiri bence yeterince artık verimli değil. Yani bu çocuklar ne öğreniyor, nasıl büyüyorlar, bunlar gelecekte nasıl olacak? Sonuçta onların olduğu gelecekte bizler yaşlı bireyler olarak yaşayacağız. Nasıl yaşayacağız? Standartlarımız nasıl olacak? Ya da bu çocuklar bencil mi olacak? Gerçekten düşünüp sorgulayıp bir şeylere yatırım mı yapacaklar? Ya o kadar sallantıda bir hayatın içerisindeyiz ki kimse gerçekten ya şöyle bir dur bakalım, ben bir insanım, bu normal değil, bu böyle olmamalı. Evet, özgürlük şudur, budur, bilmem nedir, her şey var ama bir yere kadar. Herkesin bir sınırı olmalı, herkesin bir özelliği var, herkes düşünebilmeli, herkes bunu rahatlıkla dile getirebilmeli, karşı tarafa saygısını bozmadan ya da sevgisini bozmadan. Yani olabilecek birçok şey varken biz neden bu haldeyiz ya? Neden? Yani Hani şuradaki kıpırtıyı ararken buradaki kıpırtıyı geçtim. Öncelikli olarak şuradaki kıpırtının bir ışığın yanmasını görmek istiyor insan ya. Yani ben gerçekten böyle güzel şeyler konuşan, düşünen, sorgulayan bir insan gördüğümde kesinlikle benim o insanla oturmam gerekiyor diye düşünüyorum ki bu insanlardan gerçekten kalmadı, kalmadı. Sonuçta geldik ve gidiyoruz. Evet, hayat belli şeylerden ibaret. Gez, ye, iç, toz falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Yapıdan yapıya da değişebilen bir şey. Fikirden fikire, karakterden karaktere de değişebilecek bir şey. Ama belki de içinizde eğilimi olabilecek bir alanı sorgulamadığınız ya da üzerine düşmediğiniz ya da düşünmediğiniz için hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz. Şöyle düşünün. Benim ihtiyacım yok, aman ona bakmayayım, bunu okumayayım, o ne olacak, bana ne katacak gibi. Bunu istemediğiniz bir yemek gibi düşünün. Hiç tadına bakmadınız. Sadece kokusundan dolayı beğenmiyorsunuz ve yemek istemiyorsunuz. Belki de yeseniz onun tadı çok güzel gelecek. Ama bunu hiçbir zaman, belki en sevdiğiniz yemek olacak ama bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz. Neden? Çünkü sevmiyorum deyip kapatıyorsunuz. Düşünce de bu şekilde aslında. Benim işime ne yarayacak? Ben işe gidiyorum, işten geliyorum. Ne düşüneyim ya? Ne olacak? Aman param yatıyor, maaşım yatıyor. İşte ekmek alacağım, su alacağım, yağ alacağım, şeker alacağım, bilmem ne alacağım, tuz alacağım. Şöyle olacak, böyle olacak. Ya o kadar mükemmel bir algoritmanın içerisindeyiz ki beyinsel olarak şu nöronlar, şunlar, bunlar, yani hayal bile edemeyeceğiniz kadar birçok şeyi üretebilecek bir kapasitesiniz. Düşünün. Belki de çok büyük bir alanı aydınlatacak büyük bir enerji voltajına sahipsin ama sen küçücük bir ampul takmayı tercih ediyorsun. Voltajının yoğunluğunun farkında değilsin. Oku, öğren, araştır, düşün, sorgula ve hiçbir şekilde peşin hüküm verme. Bir tarafımız melek, bir tarafımız şeytan. İnsan istediği tarafı seçip onda ilerler. Yani bir insana kötü deyip peşin hüküm vermemek lazım. Bir insana iyi deyip de peşin hüküm vermemek lazım. Bunlar tamamen kişinin kendi seçtiği yoludur. Bu demek değildir ki seçtiği yolda her zaman gidecek. Dönem dönem insani duygulara yenik düşüp bir şeylerin vuku bulmasıyla dönüşebilir. O yüzden insan en başta peşin hüküm vermemeli, bir şeye hemen onay vermemeli, önce okumalı, araştırmalı. Ya sen ahmak değilsin, sen anlayabiliyorsun. Hayat seçimlerdir diyoruz ya, hani bu seçimleri yaparken de bir taraftan aslında düşünme ve sorgulama tarafına geçiyoruz. Bu tamamen insanın kendi karakteriyle alakalı olan bir kısım. İster çıkarı için, ister daha farklı şeyler için onaylar, seçimler yapabilir. Temel olarak Bunları yapabilme özelliğine sahipsek, hala daha bir şeyler varsa düşünmeye yönelik, lütfen kendini, özelliğini kaybetmene, kaybettirmelerine izin verme. Düşün ve var ol. Taklit, rekabet, hiçbir şey sana bir şey kazandırmayacak. Sen varoluşunun peşinden gitmeye devam et. Sen robot değilsin. Sen insansın. Kendine gel. Böyle silkelemek istiyorum ya. Ya böyle olmamalı. Düşünmediğin sürece, sorgulamadığın sürece, sorgulayamadığın sürece hiçbir şekilde insan olmanın tam anlamını, tam verimini kullanamayacaksın. Sadece bir robot gibi birilerinin emrine ve komutuna uyarak hayatını sonlandıracaksın. Tarafını seç. Bu kadar. Yeter canım. Azıcık da siz düşünün bir şeyler. Ben sizin yerinizde de düşünemem yani. <laughs> Ay. Daha çok detaylarına girersek bu mevzu bayağı uzar. O halde ne diyelim? Kendine ve aklına, düşünme yetine çok iyi bak ve kullan. Görüşmek üzere. Ben bu yüzyılı hiç sevmedim ya. Sevmedim yani. Keşke eski zamanlarda doğmuş olsaydım. Ne karakterler, ne düşünce yapısı, ne insanlar. İlerledikçe aslında daha çok gerilemiş gibi değil miyiz? Sanki teknoloji ve dünya ilerledikçe insanlıktan uzaklaştığımız bir hal içerisinde olmaya başlamışız. Ben bu yüzyılın insanı değilim, net. Değilim yani. Sevemiyorum, alışamıyorum, anlaşamıyorum, anlam veremiyorum, anlayamıyorum da. Anlayamıyorum.